Gir hadi gir.
Adıyaman Atatürk Barajı göletinde serinleyen çocukların eğlencesine iş makinesi ortak oldu. Kavurucu sıcaklar karşısında Adıyaman'ın Samsat ilçesinde çocuklar Atatürk Baraj Göleti'ne girerek serinliyor. Hava sıcaklığının 40 dereceyi aştığı Adıyaman'da vatandaşlar serinlemek için mesire alanları ve su bulunan yerleri tercih ediyor. Atatürk Baraj Göleti'ne yapılan sahilde suya girerek serinleyen ve eğlenen çocukların bu sevincine kepçe operatörü ortak oldu. Sahilde istinat duvarının yapımında çalışan kepçeyi suya sokan operatör kepçe ağzıyla aldığı suyla önce kepçeyi yıkadı, daha sonra serinleyen çocukları kepçenin ağzına çıkartarak atlama parkuru yaptı. Çocuklar suya kepçenin ağzından atlayarak eğlendi.
Güzel havuz yaptı yeri işte, kafe açtı işte güzel. Yerimiz güzeldir işte, yüzüyoruz. Rahatlıyoruz, sıcak hava. Suya giriyoruz. Eğleniyoruz kısacası.